Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Madede Resulullah dede salat ashabı dede ve şehri destur ve la şallah fazla sen Tarikatına sahba vel hayru fil cemiyye. Elhamdülillah ala dinil İslam. İslam dinine bize Allah İslam yarattığı için Allah'a hamdü senalar olsun. Çünkü Peygamber Efendimizin hürmetine din olduğu gibi hiç değişmeden aynı şekilde devam ediyor. Bundan önce gelen insanlar kendi dinlerini, İslam dinini gene değiştirdiler. Kendi kafalarına göre hoşlarına nasıl gidiyorsa dinle alakası olmayan şeyleri yaptılar. Her şeyi bozdular. Her şeyi sahte yaptılar. Onun için Müslüman olan yaptığı ibadetler, yaptığı şeyler Allah Azze ve Celle emrettiği gibidir. Ötekiler her dediğimiz gibi hiçbir şeyleri doğru yok. Her şey kendi kafalarına göre kitap değiştirdiler, bozdular. Hiç dinin alakası olmayan şeyleri koydular. Hatta kendi ağızlarından bile derler, bu Hz. İsa'nın doğduğu gün 24 Aralık diyorlar. Ondan alakası yok. Başka bir zamanda doğmuş, başka bir vakitte doğmuş. O zamanı 24 Aralık olarak şey olan şey bu putperestlikten kalma şey. Onu da koydular. Ne kadar putperestlikten şey varsa bu Hristiyanlığa koydular dinden diye. Halbuki alakası olmayan şeydir. Onun için insanlar bir şey yapıyoruz zannederler. Hiç bir faydası olmayan, kıymeti olmayan şeyler yaparlar. Allah'a şükür işte onun için İslam olan, İslam'a giren insan O Allah'ın lütfuna erişmiş insandır. Çünkü her yaptığı şey ona hayırdır, ona sevaptır, ona ecridir. Ahirette ona verilecek makamları o yaptığı şeylerle olacak inşallah. Ama öteki türlü bir şey yapıyoruz diye yılbaşı kutluyoruz, bilmem şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Onların zaten böyle bir dertleri yok. Sevap kazanalım, Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanalım diye bir dertleri yok. Onun için hep yaptıkları boş işler, zararlı işler. Allah muhafaza etsin. Allah bu yoldan bize ecr sevabımızı versin inşallah. O doğru yolda olduğumuz için inşallah. Allah'a şükürler olsun. Şükür yapmak lazım. Yani boş yere yoruluyor, boş yere hayatını harcayan çoktur. İnşallah onlardan olmaz. Onlara da hidayet olsun inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.